3. <laughs>
Sen de iyi gittin bence. Tebrik ediyorum seni.
Yaptı. Cingöz Nine tam anlaştığımız gibi, aferin.
Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesini
Hoş geldiniz. Bizi takip etmeyi ve bize abone olmayı.
unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün yine çok süper bir oyunla karşı karşıyayız. Ne biliyor musunuz?
Cingöz Nine.
Evet, harika bir oyun, çok heyecanlıyım. Çünkü neden biliyor musun Nil?
Neden?
Bu çok keyifli bir oyun olacak gibi arkadaşlar. <laughs> Şöyle biraz yaklaşın bakalım. Cingöz Nine. Görüyor musunuz arkadaşlar, Cingöz Nine'nin dişi fırlamış. Başka ne görüyorsun Nil burada?
Cingöz Nine'yi görüyorum. Kurabiyeler görüyorum arkadaşlar.
Evet, biz de bu kurabiyelerle oynayacağız. Acaba bu oyun nasıl bir oyunmuş? Çevirelim mi Nil arkasını?
Çevirelim.
Çevirdik ve bakıyoruz burada başka neler var. Bir tane kurabiye büyütülmüş burada. Bakın ne diyor arkadaşlar? Cingöz Nine kurabiyelere bayılıyor ve tümünü kendisine saklamak istiyor. Vay Cingöz Nine vay. Bize verse olmuyor mu Nil? Biz de kurabiye seviyoruz.
Bilmiyorum.
Biz de kurabiye yiyebiliyoruz.
Aynen biz de seviyoruz.
Biz de yiyebiliriz ama yiyeceğiz zaten. Şşt, çaktırmayın Cingöz Nine'ye. Cingöz Nine uyuyakaldığında kurabiyeleri toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Hemen ne yapalım o zaman?
Açalım.
Paketimizi açıyoruz ama her zamanki gibi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ta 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 ta.
Ta ta ta. Bakalım.
Burada neler var, neler var, neler var. Hemen hızlıca çıkartalım arkadaşlar. Aa, Cingöz Nine burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen ne yapıyoruz bunu arkadaşlar? Açıyoruz ve Cingöz Nine'yi özgürlüğüne kavuşturuyoruz. <laughs> Nil'cim <laughs> açamadın mı? Arkadaşlar Cingöz Nine uyudu, uyandı, uyudu, <laughs> uyandı. Gözlerine bakıyor musunuz arkadaşlar? Nil'cim bir şarkı söyle bakalım. Nil.
Bugün nineyim ben, çok yorgunum oğlum. <laughs> Ben bir nineyim ve çok yorgunum.
Başka bildiğim bir şarkı söyle. Ben uyum sağlamaya çalışayım.
Dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yım, Mecnun'um, bla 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 bla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir oyuncak. Şimdiden biz eğlendik.
Diğer paketlerimizi hızlıca açıyoruz. Burada bir kural kitabı var. Okuduk, ezberledik. Kenara atıyoruz arkadaşlar. Ve açmaya ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Ben bunları hızlı hızlı açmayı seviyorum Nil. Evet, evet, evet. Cingöz Nine'nin arkadaşlar ne bu koltuğu, oturma yeri. Hemen yerleştirelim mi Nil? Yerleştirelim. Hemen yerleştiriyoruz. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, yerleştirdim gerçekten de. Şimdi evet arkadaşlar şöyle bakın yandan. Cingöz Nine uyuyacak. O uyuduğu zaman arkadaşlar biz ne yapacağız? Buradaki kurabiyelerini.
Çalacağız.
Şimdi şöyle bir şey yapalım Nil. Şurada açalım. Bakalım kaç tanesi içinde duracak, tamam mı? Tamam. Evet, hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Oh, iki tanesi burada. Bunları da böyle yerleştirmemiz lazım arkadaşlar. Görüyor musunuz dişi? Şöyle bir netlesin. Evet arkadaşlar, dişleri gördünüz. Bu dişleri Cingöz Nine'nin ağzına yerleştireceğiz. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ağzına bunu yerleştirmemiz gerekiyor.
Koca elli babam yerleştiremiyor.
Nilcim yatırırsak şöyle tabii yerleştikten sonra yatırmamız gerekiyor ki ne olsun, o dişler orada sıkışsın. Ve arkadaşlar Cingöz Nine uyandığında dikkat edin, diş sizin üzerinize gelebilir ona göre. Çünkü fırlayacak. Fırlayacak değil mi Nilcim?
Evet, bileceğim.
Ay, görüyorsunuz arkadaşlar, üçer tane var. 3, 6, 9 ve 12. Kim oyunu kazanacak biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunlardan birer takım yaparsam, yani şunu, şunu, bunu ve bunu alırsam, yani arkadaşlar 4 farklı şekilden birer tane alabilirsem Cingöz Nine'yi uyandırmadan oyunu kazanacağım. Ya da aynısını Nil yaparsa oyunu o kazanacak.
Ama avucunu yalar. Bugün ben çok iddialıyım.
Sen her zamanki gibi hiç kazanamayacaksın.
<laughs> Göreceğiz bakalım. Nesine?
Ben nesine?
Nesine? Nesine?
Kaybeden diğerine kurabiye yapar.
Tamam.
Tamam, bu kurabiyeyi de yapacağız arkadaşlar, yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunları güzelce buraya yerleştiriyoruz. Karışık olmasında fayda var tabii ki. Hepsini yerleştirebilmemiz lazım. Yavaş yavaş şöyle koyuyoruz. Evet, kameramız burayı güzelce alıyor. Koyduk.
Bir tane var.
Ve aman Allah'ım, aman Allah'ım. Cingöz Nine'nin o kadar bisküvisi var, o kadar kurabiyesi var. Bize vermek istemiyor.
Ama biz alacağız.
Evet, olacak.
Kurtuluş yok.
Arkadaşlar burada çark var. Çarkla ilgili bir şey söyleyeyim hemen size. Arkadaşlar görüyorsunuz burada yeşil renkler var, mor renk var, renksiz alanlar var. Şimdi diyelim ki oyun oynama sırası bende. Bunu çeviriyorum arkadaşlar. Hangi renk geldi? Yeşil geldi. Yeşil geldiği zaman buradan, yani Cingöz Nine'nin arkadaşlar kucağındaki tepsiden bir tane kurabiye alabiliyorum. Ama aldıktan sonra da bakın altında 3 yazıyor. 3 kere şuradaki tuşa, görünüyor mu tuş? Şuradaki tuşa arkadaşlar 3 kere basmam gerekiyor. Bu 3 basıştan birinde, eğer Cingöz Nine uyanırsa arkadaşlar ben kazandığım bütün kurabiyeleri ne yapıyorum arkadaşlar? Tekrar sepetine geri koyuyorum. Peki mor geliyorsa ne oluyor arkadaşlar? Mor geldiğinde de ben ne yapıyorum Nil mor geldiğinde?
Bir kurabiye bırakıyorsun ve mesela bir geldi, bir kurabiye bırakıyorsun, bir kere basıyorsun.
Evet.
Aynısı da ikide oluyor. Bir kurabiye bırakıp iki kere basıyorsun.
Evet arkadaşlar. Yani şöyle oluyor. Yeşilde alıyoruz, morda bırakıyoruz.
Yeşilde alıyoruz, <laughs> morda bırakıyoruz. Üstündeki sayılar arkadaşlar kaç tane almamız gerektiğini değil. Kaç kere basmamız gerektiğini söylüyor. Değil mi Nil? Evet. Peki burada bu gelirse ne oluyor arkadaşlar? Bu gelirse sıra karşıdakine geçiyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hamle yapmıyoruz. Ama şu gelirse birisi üzülüyor, öbürü mutlu. Neden? Çünkü diyelim ki çevirdiniz çevirdiniz, dur hile yapayım. Orası geldi. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Siz rakibinizin
Bir kurabiyesini alıyorsunuz.
alıyorsunuz ve tabii siz seviniyorsunuz. Rakibiniz üzülmüş oluyor. Ne dersiniz? Başlayalım mı?
Ama önce Nil başlasın. Nil bir çevir bakalım.
Tamam, çeviriyorum.
Evet, Nil'e ne geldi? Tam sınırda, bir kere daha çevir Nil.
Tamam. <laughs> Çok iyi çevirdim.
Oo, evet, hemen kenara kaydırıyoruz. Nil bir tane alacak, bir kere de basacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kurabiye, her kurabiyeden 3 tane var. Ben ilk bu kurabiyeden aldım. Çünkü en üstte bu kurabiye vardı. Şöyle koyuyorum. 2 gelmişti değil mi baba?
Bir gelmiş tatlım.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bastım ve yenilmedim.
Arkadaşlar Nil kurabiyesini kazandı.
Ve tehlikeyi atlattı. Sıra bende. Şimdi çok hızlı çevireceğim. Bu 3 günde anca durur. Oo, o kadar da hızlı çeviremedim. Bana ne geldi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ben yeşili geldi. Bir tane kurabiye alıyorum. Bir tane kurabiye aldım arkadaşlar.
Ve 3 kere basıyorsun.
Kendi tarafıma koyuyorum. Ama şanssız çünkü 3 kere basacağım. İnşallah uyanmaz. Evet, basıyorum.
1, 2,
1, 2 ve çok heyecanlıyım. 3.
3.
<laughs>
Ay sana.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Nil'de.
Çeviriyorum arkadaşlar ve çok güzel çevirdim. Bana 2 geldi.
2 geldi.
Hemen bir kurabiye, şuradan bir bisküvi alacağım. Sarı bir bisküvi ve 1, 2.
<laughs> Nay na na nay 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 na na nay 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 nay. Bugün yeneceğim demedim mi? Bugün yeneceğim demedim mi?
Daha yenemedin ki.
<laughs> Hayır.
Tek bir tane kurabiye aldım.
Sen sıfırladın ama hepsini geri koyman lazım. Arkadaşlar dökülenleri de geri koyuyoruz. Şimdi Nil Nine'yi uyandırdığı için ne yaptı? Kurabiyelerini geri koydu. Kuralımız bu arkadaşlar. Şimdi ninemizi ama nasıl ninemizi arkadaşlar? Cingöz ninemizi tekrar uyutuyoruz. Şşş, tekrar uyutuyoruz.
Uyutmuyor.
Şşş. Aa! <laughs> Arkadaşlar yapma, o uyandırmamız lazım. Çünkü dişini sokmamışız. Dişini sokmamız lazım önce. Dişini soktuk. Tamam arkadaşlar. Şimdi tekrar koyuyoruz. Tekrar koyuyoruz. Evet ben kendiminkini de koyuyordum az kalsın. Evet. Şimdi onu tekrar uyuttuk arkadaşlar.
Ben başlayacağım.
Uyuttuk. Sen niye başlıyorsun? Sıra bende.
Ben başlayacağım.
Hayır, sıra bende.
Ben başlayacağım.
Sıra bende. Sıra bende. Evet. Aa. Oyunun başında hileye başladı ayol. Tamam, Allah Allah. Şimdi arkadaşlar. Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Basıyor, çeviriyoruz. <laughs> Aa, bana ne geldi arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Şanssızlığın böylesi. Onu bir alayım mı?
Bırak, bırak, bırak.
Arkadaşlar görüyorsunuz benim bir tane kurabiyem vardı.
Bırak. Bırak.
Mor geldiği için onu geri bırakıyorum.
Bırak. Bırakma bir kere bas. Bırakma bir kere bas.
Çünkü yeşil gelince alıyorduk, mor gelince bırakıyorduk. Bir tane bıraktık ama kurtulabildik mi? Hayır. Ne yapacağız? Bir de tuşa basacağız. Bir yazıyor orada. Şöyle basıyorum. Evet, kurtuldum. <laughs> Şimdi sıra Nil'de.
Evet, çevirdi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi alacak yeşil geldiği için ama 3 kere basacak. Al bakalım Nilciğim.
Şundan alacağım.
Evet. 1, 2, 3. Hemen ben çeviriyorum arkadaşlar. Hemen ben çeviriyorum. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. Bana ne geldi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi pas geldi. Ben bir şey yapmıyorum ve sıra Nil'e geçiyor.
Ya keşke pas gelmeseydi.
Evet, Nil <laughs> elindekini geri bırakacak ve bir kere basacak. Hadi bakalım.
Patlamadı.
<laughs>
Vallahi billahi patlamadı. Patlamadı. Patlamadı.
Evet, çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Bana ne geldi arkadaşlar? Oo, bırakacağım ama bırakamam ki. Çünkü benim hiç kurabiyem yok. O zaman ne yapacağız?
Üç kere bas.
Hem evet, 1, 2, 3.
Üç kere bas.
<laughs>
Yeah, oye, oye, bu, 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 bu.
Evet arkadaşlar, şu anda 0'a 0, elde var 0. Bunu böyle oynamaya devam ediyoruz. İlk önce kim arkadaşlar bütün kurabiyelerden bir çeşit alabilirse o...
O kazanacak.
Oyun sıfırdan başlıyor gibi oldu.
Evet, aynen öyle. Oyun sıfırdan başlıyor gibi oldu.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey?
Çeviriyorum. Çevirdim ve ben pas geçtim. Şimdi sıra Nil'de. <laughs> Evet, Nil'in bırakması gerekiyor.
Baba.
Nil'in bırakması gerekiyor.
Ay, en çok buna geldi.
Tamam peki, bir tane al o zaman. Bir tane alsın ve bir kere bassın. Ben çeviriyorum. Evet, ben de arkadaşlar bir tane alıyorum ama ben iki kez basacağım. Ben iki kez basıyorum. Bir ve iki. Uyanmadı. Bu kendiliğinden düştü. Şöyle koyalım. Şimdi Nil çevirecek. Evet.
Bana yine bir geldi.
Nil bir tane alacak.
Bana yine bir geldi. Oh, bana yine bir geldi.
Bas bakalım. Evet.
Bana yine bir geldi.
Sıra bende. Çevirdim. Ben pas geçiyorum. Ben pas geçiyorum. Sıra Nil'de.
Arkadaşlar kendimi şeker yaptım bakın.
Evet. Çevir tatlım. Çok güzel. Nil iki tane bırakıyor.
Aa.
Hayır.
<laughs> Hayır, dış ses en çok bire gelmedi mi?
Şu an bir de daha çok görünüyor. Nil haklı.
Peki tamam, öyle olsun. Bir tane al bakalım. Bir tane al bakalım. Bir kere bas. Evet. Devam edelim. Bir tane de ben alıyorum arkadaşlar. Ve bir kere basacağım şimdi.
Bas bas bas.
Bir kere bastım ve kurtardım. Şimdi sıra Nil'de.
Pas pas.
Evet, sıra bende o zaman.
Pas.
Arkadaşlar çevirdim. Bana da mı pas geldi?
Pas.
Hayır hayır, bir tane çekeceksin.
Bir tane alıyorum.
Bir tane al, üç kere bas.
3 kere basmak tabii tehlikeli arkadaşlar, biliyorsunuz.
Bir.
Bir.
Arkadaşlar, bu nine bu kurabiyeyi vermez. Ben size söyleyeyim. Bu nine bu kurabiyeyi vermez. Ama hadi bakalım. Hadi bakalım. Nilciğim sende 3 tane mi vardı?
Evet.
Arkadaşlar mağlubiyete çok yaklaşmış.
İşte ben
Nil'in 3 tane var. Bir tane daha alırsa Nil oyunu kazanacak. Haydi bakalım.
<laughs> Ve arkadaşlar bana bir geldi.
Bir geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu alıyorum, koyuyorum, basıyorum.
Dur bir dakika. Bastı mı? Bastı mı?
Bastı.
Bence basmadı.
Bastı.
Ben kabul etmiyorum. Tam indirmedi.
Tamam.
Tam indirmedi.
Bastım ve oyunu kazandım. Arkadaşlar ben oyunu kazandım, ben oyunu kazandım bakın. 4 kurabiyem de var. Çok zor bir oyundu. Sen de iyi gittin bence. Tebrik ediyorum seni de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine yenildim.
Sen de iyiydin.
Yine yenildim. Yine yenildim. Bu benim kötü talihim nedir Allah aşkına? Arkadaşlar şuna bak. Bir yenmiş bir de böyle şey şaklabanlık yapıyor bana. Ben üzüldüm.
Üzülme.
Ben üzüldüm. Sen kapat videoyu. Sen kapat videoyu. Ben
Gostil ailesine abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Güle güle. Arkadaşlar gelin arkadaşlar. Babam bana kurabiye yapacak.